Merhabalar.
Ödülümüz en sevdiğimiz çikolata. Cezamızsa limon suyu.
Limon suyu. Fondip. Fondip yapar.
Tamam, fondip olsun hadi.
<laughs> Tamam.
Başladım. üç, bir, iki, üç. dört,
dört. bir, iki, üç, dört. Önündeyim bir tane. beş.
beş, bir, iki, üç, dört, beş artı bir, bir.
bir, eksik.
bir, ee, eksi iki gel gel gel.
bir, iki.
Harika. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başa dönmedim. Başa dönmedim.
Yok ya.
Yok yok.
üç. bir, iki, üç. Başa dönmedim, başa dönmedim, başa dön.
bir döndüm başa ya.
iki, bir, iki, artı bir gittim.
üç, bir, iki, üç. Yine yetişirim.
<laughs> bir.
beş, bir, iki, üç, dört, beş artı bir, bir. Geldim bak, yetiştim.
Arkamdasın bir tane. üç.
üç,
bir, iki, üç, artı iki, bir, iki. Allah.
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Allah. Allah. iki. Hu. bir, iki, üç. Ah gel.
altısın. üç, bir, iki, üç.
Hadi bana da bir üç be. dört de olur.
iki.
iki, bir, iki.
Ya iki atan kazanıyor mu?
Evet.
bir.
bir.
Ay bir yetmiyor.
Hayır.
Bir daha.
iki, iki, bir.
bir. Bir, bir atan kazanıyor.
Of. Hadi bir, bir, hadi bir, bir. Bir, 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 bir. Bak lele, bak lele. Bir, bir, bir. Ben şöyle yapacağım. Fondip yap. Geçmiş olsun aşkım. Ne oldu, ne oldu?
Bana yazık oldu.